Merhabalar arkadaşlar. Türkiye Ekonomisi 6. Bölüm Kamu Müdahaleciliğinin Yeni Evresi ve Planlı Ekonomi 1960-1980 dönemini ele alalım. 27 Mayıs 1960 tarihinde ordunun yönetime el koyması sadece gerçekleştirildiği zamanı değil, sonraki yılları da birçok açıdan etkileyerek Türkiye'de siyasetle uğraşanların bir daha kendilerini güvende hissedemeyecekleri yarım asra yakın uzunca bir dönemi kapsayacaktır. 12 Mart 1971, 12 Eylül 1980, 28 Şubat 1997, 27 Nisan 2007 bildirisi ve 15 Temmuz 2016 kalkışması gibi asker ve yargı bileşenli darbe, kriz ve gerilimler aslında 27 Mayıs 1960'ta ilki gerçekleştirilen demokrasi dışı müdahalenin farklı uzantılarını oluşturmaktadır. Bu darbeler sadece siyasal alanda değil, hatta daha fazla olarak ekonomik alanda etkisini göstermiştir. 1960-1980 dönemi askeri darbelerin yaşandığı ve ekonomi politikalarının çoğunlukla askeri yönetimlerce onaylandığı bir zaman dilimine işaret etmektedir. 27 Mayıs 1960 darbesi Türkiye'de askeri bürokrasi tarafından yeniden imtiyazlar elde ederek sosyo-ekonomik ve politik hayatın bütününü kontrol etme amaçlarını gerçekleştirmeleri için büyük bir fırsat olarak algılanmıştır. Darbeden sonraki yıl büyük vergi muafiyetleri tanınan Ordu Yardımlaşma Kurumu OYAK yasası çıkmış ve Renault, Goodyear gibi önemli yatırımlarla bu kurumlara destek sağlanmıştır. Bu darbenin sadece ekonomik nedenlerle yapılmamış olduğu belirgindir. İktisadi kalkınma planları dönemi sosyal ve ekonomik alanda kapalı bir yapıya sahip olan Türkiye'nin pek çok olumsuzluğunun meydana gelmesine neden olabilecek kuşkular içermektedir. Nitekim bu süreç boyunca dış politik faktörlerin de etkisiyle ekonomik problemler yeniden gün yüzüne çıkmıştır. 1980'e kadar göreli dışa kapalı bir ekonomik model uygulanmış ancak yine de dış konjonktürün yarattığı krizlerden ya da durgunluklardan uzak kalınamamıştır. Planlama bürokrasiye güç vermiş ve ticaret gibi bir kısım sektörler dışında gelişmeler cılız kalmış ve dünya pazarlarıyla rekabet edebilecek kalitede üretim mantığı esas alınmıştır. Bu yüzden tek parti döneminde kemikleşen bürokrasi bu dönemde iyice kemikleşmiştir diyebiliriz. Dış politika açısından büyüyen sol akımların da etkisiyle üçüncü dünyacı yaklaşımlar belirgin hale gelmeye başlanmıştır. Bu dönemin daha sonra uzun yıllar telafi edilemeyecek kadar olumsuz sonuçları ortaya çıkmıştır. Bu ana çerçevede bu bölümde 1960-1980 dönemi ele alınmaktadır. Ekonominin siyasetteki gelişmelere ve değişimlere olan duyarlılığı konunun sosyal ve siyasi gelişmelerle birlikte çözümlenmesini zorunlu kılmaktadır. Bu dönemin ilk yarısında belirgin olarak ortaya çıkan gelişmeleri planlı ekonomiye geçiş, ithal ikameci ekonomi politikalarını benimsenerek uygulamaya konulması ve Avrupa Birliği ile tam üyelik sürecini başlatan Ankara Antlaşması'nın imzalanarak yürürlüğe konulması şeklinde sıralamak mümkündür. Diğer ikinci yarısında ise daha çok dış dinamiklerin etkisiyle biçimlenmiş ekonomik ve siyasi gelişmelerin olduğu görülmektedir. 12 Mart muhtırası, dünya petrol krizi, dövize çevrilebilir mevduat sorunu ve Kıbrıs harekatı bu dönemde damgasını vuran gelişmelerdir. Konuyu sistemli bir şekilde ele alabilmek için bu dönemi 1960-1970, 1970-1980 dönemi şeklinde inceleyelim. 1954-1961 dönemi Türkiye ekonomisinde liberal bir dış ticaret rejimi içinde dış dengenin sağlanamayacağının anlaşıldığı, bu nedenle dış ticaret kontrollerine gidilen ancak dış ticaret açıklarının yine de azalmadığı, aksine arttığı yılları kapsamaktadır. Ayrıca bu dönemde dış yardımlar konusunda özellikle Amerika kökenli yardımlarda azalma meydana gelmiştir. Demokrat Parti hükümeti uluslararası kuruluşların önerilerini ancak 1958 yılına kadar geri çevirebilmiş. Ağustos 1958'de IMF önerisi istikrar paketi uygulamayı kabul etmek zorunda kalmıştır. Cumhuriyet döneminde meşru hükümete karşı ilk kalkışma 27 Mayıs 1960'da gerçekleştirilmiştir. Orgeneral Cemal Gürsel başkanlığında çeşitli rütbelerdeki 36 subaydan oluşan Milli Birlik Komitesi yönetime el koymuş. Ertesi gün asker ve sivil bürokrat karması partiler üstü bir hükümet kurmuştur. Dönemin ünlü hukukçularından bilim kurulu oluşturularak yeni anayasa çalışmaları başlatılmış. 12 Haziran 1960'ta geçici anayasa kabul edilmiştir. Buna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yerine Milli Birlik Komitesi almaktadır. Milli Birlik Komitesi Başkanı olan Cemal Gürsel aynı zamanda Devlet Başkanı ve Genelkurmay Başkanı da olmuştur. 27 Mayıs 1960'ta Türk Silahlı Kuvvetleri ülke yönetimine el koyduğunda ekonomi 1958 bunalımından çıkmış ancak 1950'lerin sonunda yaşanan mali ve dış ödemeler dengesizliklerinden kaynaklanan piyasa olumsuzlukları iktisadi plan konusunu gündeme getirmiştir. Ekonomiyi planlara bağlamak, yatırımları yürütmek, Demokrat Parti'nin siyasi anlayışına ters düşmesine rağmen ABD ve dış yardım kuruluşlarının ve çevre ülkelerin içe dönük sanayileşme modelinin işleyebilmesi için planlamanın gerekli olduğu yönündeki telkinleri dış yardımların tehlikeye düşmesi ihtimali karşısında Türkiye dönemin siyasi iktidarı tarafından bir koordinasyon bakanlığının kurulmasına kadar götürmüştür.
Burada 1960 öncesi dönemde hazırlanan sanayi planları tüm ekonomiyi kapsamayan, sadece kamu yatırımlarını rasyonel ve programlı bir şekilde disiplin altına almaya amaçlayan planları ifade etmektedir. 1950-1960 döneminde ödemeler dengesi bunalımı sonucu izlenen korumacı dış ticaret politikasının ardından oluşan ithal ikameci sanayileşme planlı dönemine geçişle birlikte büyümeyi hızlandırmak amacıyla sistemli bir biçimde uygulanan bir politika olarak ele alınmıştır. 1960-1961 geçiş döneminde IMF tarafından kredi muslukları tekrar açılmış, hem IMF tarafından istenen vergi yasaları hem de istikrar tedbirleri alınmıştır. 1960'lar planlama çerçevesinde ithal ikameci sanayileşme stratejisinin temel hedefleri doğrultusunda kısmen başarılı sayılabilecek uygulamaların yaşandığı yıllar olmuştur. Milli Birlik Hükümeti desteğini alan ve bir süper bakanlık olan Devlet Planlama Teşkilatı vasıtasıyla bu dönemde KİT'lerin Merkez Bankası tarafından finanse edilmesine son verilmiştir. 1963-1967 yılları arasında birinci 5 yıllık kalkınma planı ile birlikte 1968-1972 yıllarını kapsayan ikinci 5 yıllık kalkınma planı ekonomik ve siyasi bunalımın sonunda istikrarlı bir büyüme hızı ve kalkınma sağlanması amacıyla 15 yıllık bir perspektif içinde hazırlanmıştır. Bu plan Doğu bloku ülkelerinde örnekleri görülen emredici plan değil, İkinci Dünya Savaşı sonrasında Batı Avrupa ülkelerinde uygulamaya konan yol gösterici plan olarak hazırlanmıştır. Plandaki başlıca hedefler şunlardır. Yılda %7'lik bir büyüme sağlanması, istihdam sorununun çözümlenmesi, dış ödemeler dengesinin sağlıklı bir yapıya kavuşturulması, her alanda yeterli sayıda ve üstün nitelikli bilim adamı ve teknik eleman yetiştirilmesi, bu hedeflerin sosyal adalet ilkesine uyumlu bir biçimde sağlanması. Bu hedefler çerçevesinde ele alınan birinci 5 yıllık kalkınma planının yürürlüğe konulmasıyla ithal ikameci sanayileşmede yeni bir evreye girmiştir. Sıkı maliye ve para politikaları kaynakların tam olarak kullanılmasına ve en iyi biçimde tahsisine engel olan enflasyonist ve deflasyonist eğilimlerin gelişmesini önleyecek biçimde tespit edilmiştir. Kamu yatırımlarının vergiler, kamu teşebbüslerinin yaratacağı fonlar ve dış alemden sağlanacak kaynaklar gibi gerçek tasarruflarla finanse edilmesi öngörülmüştür. Ayrıca para ve kredi politikaları özel sektör yatırımlarının gerçek kişi ve kurum tarafından finansmanı mümkün kılacak biçimde tespit edilmiştir.
Evet arkadaşlar, tablo 6.1'i inceleyelim. Baktığımızda büyüme oranının 1966 yılında en yüksek seviyede olduğu görülmektedir. Enflasyonun en düşük olduğu dönem 1964 yılına aittir. Bu dönemde en yüksek enflasyon 1965 yılında 8.1 ile gerçekleşmiştir. İşsizlik oranının en yüksek olduğu yıl 1962 iken en düşük olduğu yıl %5.5 ile 1969 yılıdır. Kişi başı gayri safi milli hasıla olarak karşımıza çıkmakta. Kişi başı gayri safi milli hasıla en fazla 1969 yılında görülmekteyken en düşük 1961 yılında görülmektedir. 1968-1972 yıllar arasında uygulaması gerçekleştirilen ikinci 5 yıllık kalkınma planının birinci plandan farkı çok kesimli olmasıdır. Tarım, madencilik, imalat sanayi, inşaat, hizmetler ve kamu kesimi tek tek ele alınırken plan ulusal ve uluslararası kesim olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Bu planın amacı Türk ekonomisini hızlı bir gelişme sağlamak ve gelişmeyi sürekli hale getirmektedir. Ayrıca bu planın birinci plandan farklı olarak sanayi sektörüne özel bir önem verdiği görülmektedir. İkinci 5 yıllık kalkınma planında sanayi sektörü ekonomik büyüme için sürükleyici sektör konumuna geçmektedir. İkinci 5 yıllık kalkınma planında sanayi alanında petrokimya, çimento, makine, cam sanayilerine yatırım yapılması ve kristal ve kırsal alanların gerçek desteklenmesi şeklinde politikalar izlenmiştir. Tablo 6.2'ye baktığımızda 1960-1970 döneminde Türkiye'de sektörel büyüme oranları ve gayri safi yurt içi hasılaya göre bir tablo oluşturulmuş. Gayri safi yurt içi hasılanın 1966 yılında %11.7 ile ciddi anlamda arttığını görüyoruz. Yine sanayi sektörünün 1966 yılında %15.2 ile önemli bir büyüme oranı yakaladığını görüyoruz. 1961 yılında tarım sektöründe 4.9'luk küçülme ile biraz daha sanayi ve hizmet politikalarına ağırlık verildiğini gösteriyor. Tabloda tarım sektörü çok fazla büyüme gösterememiş ancak 1966 yılında diğer sanayi ve hizmet sektörlerinde olduğu gibi önemli bir büyüme oranı yakaladığını söyleyebiliriz. Diğer yandan Türkiye bu dönemde 1839 Tanzimat Fermanı'ndan itibaren Özelde Avrupalılaşmak, genelde ise Batılılaşmak olarak ifade edilebilecek Batı politikasına somut adımlar atmıştır. 12 Eylül 1963'te Ankara Antlaşması imzalanmış, 1 Aralık 1964 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Ankara Antlaşması'nda Türkiye ile Avrupa Ekonomik Topluluğu arasında oluşturulacak Gümrük Birliği'nin aşamalı bir şekilde gerçekleştirilmesinin öngörülmesinin nedeni Türkiye ekonomisinin durumunun topluluğa hemen girmeye uygun olmamasından kaynaklanmaktaydı. 1964'ten 1971'e kadar süren hazırlık dönemi süresince Avrupa Ekonomik Topluluğu Türkiye'ye tek taraflı bazı tarife indirimleri uygulamış ve mali yardımlarda bulunmuştur. Avrupa Ekonomik Topluluğu ile oluşturulacak Gümrük Birliği için geçiş döneminde katma protokolünün 1 Ocak 1973'te yürürlüğe konulmasıyla girilmiştir. Geçiş döneminin başlıca amacı Türkiye ile Avrupa Ekonomik Topluluğu arasında ticareti yapılan sanayi mallarında gümrük birliğini gerçekleştirmektir. 1970-1980 dönemi kriz yumağı 70'li yıllar. Türkiye ekonomisi 1960'lı yılların sonuna kadar tarım, hizmetler, sanayi ve diğer sektörlerde önemli gelişmeler kaydetmiştir. Fakat bu gelişmelerin büyük bir bölümü dış borçlardan karşılanmıştır. Böyle bir gelişme stratejisinin ekonomiyi eninde sonunda büyük bir darboğaza sürükleyebileceği kolayca tahmin edilebilir. 1970 yılında söz konusu darboğazı aşabilmek, iç kaynakları etkin kullanımını sağlamak ve yeni kaynaklar yaratmak amacıyla hükümet bazı kararlar vermiştir. Devalüasyondan sonra hızlanan ihracat ve işçi dövizi girişi nedeniyle döviz rezervleri artmış fakat daha sonraki yıllarda özellikle 1973 petrol krizi ile birlikte petrol fiyatlarındaki yükselme sonucu artan döviz gereksinimleri ve ihracatın gerilemesi nedeniyle rezervler kısa sürede erimiş ve ithalatı karşılamak için aşırı şekilde borçlanmaya gidilmiştir. Borçlanmanın kolayca yürütülebilmesi için dış ticaret ve kambiyo rejimlerinde yeni ayarlamalar yapılmış, dış kaynak bulabilmek için önce kullanılmış olan yöntemler tekrar güncelleştirilmeye çalışılmıştır. Dövize çevrilebilir Türk lirası mevduat hesapları bu yöntemlerden birisidir. Cumhuriyet'in başından itibaren Türkiye uzun bir süre ithal ikameci bir sanayileşme politikası izlemiştir. Şimdi 6.3 Türkiye'de temel makroekonomik değişkenler 1971-1980 dönemini gösteren tabloya bakalım.
Gayri safi milli hasılanın sürekli bir artış gösterdiğini görüyoruz 1979 yılına kadar. Bunun tabii ki büyümeyle alakalı olduğunu söyleyebiliriz. 1977-1980 yılları arasında küçülmeler gayri safi milli hasıla üzerinde olumsuz etki oluşturmuştur. Nitekim enflasyon oranı da 1978, 1979, 1980 yıllarında önemli bir artış göstermiştir. Bu dönemdeki en büyük büyüme oranı 1972 yılında gerçekleşmiştir. Bu yıllar içinde işsizliğin zirve yaptığı yıl ise 1978 yılı olarak karşımıza çıkmaktadır. Tablo 6.4 Türkiye'de sektörel büyüme oranları ve gayri safi yurt içi hasıla 1971-1980 dönemini gösteriyor. Bu tabloda tarımdaki en büyük küçülmenin 1973'te olduğu görülmekte. Sanayi sektörü 1973 yılında yine bu dönemdeki en büyük büyüme oranını yakalamış. Hizmet sektörü ise en fazla büyüme oranını 1976 yılında ulaşmıştır. Yine 1976 yılında gayri safi yurt içi hasılanın bu dönemdeki en büyük oranla artış gösterdiğini görüyoruz. Gayri safi yurt içi hasıladaki azalma ise 1970 ve 1980 yıllarında görülüyor. 1970'lerde petrol fiyatının artması akabinde ortaya çıkan borç patlaması ve bunu takip eden borç krizleri politik mantığın iflasını sergilemiştir. 1973 yılından sonra ham petrol fiyatlarındaki artışa rağmen bu artışın petrol ürünleri ve türevlerine yansıtılmadığı, pahalı bir finansman aracı olan dövize çevrilebilir mevduat enstrümanı ile ithalatın finanse edildiği dünya ekonomisindeki daralmaya rağmen Türk ekonomisinin büyümeye devam ettiği görülmektedir. Üçüncü 5 yıllık kalkınma planı 1973-1977 yıllarını kapsamakta olan ve 15 yıllık uzun bir dönemli bir perspektifin üçüncü kısmını oluşturmaktadır. Türkiye ile Avrupa Ekonomik Topluluğu arasında 1963 yılında imzalanan Ortaklık Antlaşması'nın 1 Ocak 1973 yılında kanun olarak yürürlüğe girmesiyle birlikte gümrük indirimlerinin gerçekleşmesi ve geçen 10 yıllık dönem içinde ulaşılan sonuçlar ve karşılaşılan sorunlar, özellikle sanayide hedeflenen artış hızının gerçekleştirilememesi belirli bir yapısal değişikliği zorunlu kılmıştır.
Burada 1973-1995 yıllarını kapsayan yeni stratejilerdeki bazı hedefler şunlardır. Gayri safi milli hasılanın yılda ortalama %9 dolayında artması, işte sanayinin milli gelir içindeki payının %23'ten %40'a çıkarılması ve buna karşılık tarım kesiminin payının %28'den %10'a indirilmesi, istihdamda sanayi kesiminin payının %11'den %22'ye yükseltilmesi, tarım kesiminin ise %60'dan %20'ye düşürülmesi şeklinde hedefler sıralanmıştır. Türkiye 1970'lerin sonunda içe dönük sanayileşme modelinin tükenmesiyle iktisadi, toplumsal ve ideolojik bir boşluğa düşmüştür. Kısa vadeli kaygılar devletin varoluş sebebini kaybetmesine yol açmıştır. 1970'lerin sonuna doğru ulusal tasarruflar ve yatırımlar arasındaki uçurum genişlemiştir. İthalat durgun, ihracat karşısında hızla büyümüştür. Kamu iktisadi teşebbüslerinin dengesi çarpıcı bir şekilde bozulmuştur. Bunun sonucunda bütçe açığı ve enflasyonda hızlı bir artış meydana gelmiştir. Cari işlemler dengesini önemli ölçüde açık vermiştir. Bu açık 1977'de gayri safi milli hasılanın %8'ine ve döviz gelirlerinin %92'sine ulaşmıştır. Bu açıklar özel yabancı sermaye ve rezervlerle finanse edilmiştir. 1977 yılı itibariyle Türkiye'yi etkisi altına alan ve ekonomik kriz 1977-1980 aralığında enflasyonist ortam, dış borç, döviz darboğazı ve dış kaynak sağlama imkanlarının azalması, ithalattaki durgunluk ve yaşanan enerji sıkıntıları gibi nedenlerden oluşmuştur. 1960 sonrası dönemde planlama 3. kısma geçtik. Türkiye'de 1960'tan itibaren ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmanın hızlandırılması, uygulanan politikalar arasında uyum sağlanması, toplumsal ve kültürel dönüşümün uyumlu yönlendirilmesi ve ekonomiye rasyonel kamu müdahalesinin temini amacıyla kalkınma planlarının hazırlanması ve uygulanması fikri benimsenmiştir. 1961 Anayasası ile iktisadi, sosyal ve kültürel kalkınmayı demokratik yollarla gerçekleştirmek için kalkınma planının hazırlanması hükme bağlanmıştır. Evet arkadaşlar, 6.5 tablosuna bakıyoruz. Sabit sermaye yatırımlarının sektörel dağılımı 1976 fiyatlarıyla. Tablo 6.5 incelendiğinde tarım sektörünün birinci ve ikinci planda hedeflenen düzeyin altında kaldığı, üçüncü planda ise hedef düzeyini sağladığı görülmektedir. İmalat sanayinde ise birinci ve ikinci planda hedef düzeyini aştığı, üçüncü planda ise hedef düzeyinin altında kaldığı görülmektedir. Her üç planda da ulaştırma ve konut sektörünün genellikle hedeflenen düzeyleri aştığı görülmektedir.
6.6 Yıllık sektörel büyüme hızı sabit fiyatlarıyla. Tablo 6.6'da ise her üç plan döneminde tarım, sanayi ve inşaat sektörünün planlanan büyüme düzeyinin altında kaldığı, ulaştırma sektörünün birinci plan dışında hedeflenen büyüme düzeyini aştığı, hizmetler sektörünün ise her üç plan döneminde de hedef büyüme oranını aştığı görülmektedir. Genel anlamda gayri safi milli hasılanın her üç planda da hedeflenen büyümenin altında kalmasıyla beraber bu oranlara yaklaştığı görülmektedir. Dördüncü kısım planların niteliği. Kalkınma planları hem teknik ve metodolojik özellikleri hem de genel anlamda gelişme anlayışıyla benzer özellikler taşımaktadırlar. Kalkınma planlarının stratejileri ve temel amaçlarını şöyle sıralayabiliriz. Milli gelirin yüksek ve istikrarlı bir hızla büyümesi, sanayileşme, ödemeler bilançosu sorununun çözümlenmesi ve dış kaynaklara ihtiyacın zaman zaman içinde azalması, ek istihdam imkanlarının oluşturulması, toplumda sosyal adaletin yaygınlaştırılması ve gelir dağılımı eşitsizliğinin uygulanacak mali ve sosyal politikalarla azaltılması, zaman içinde değişen iktisadi ve siyasi konjonktüre göre başka amaçlarla oluşmuştur. Örneğin 3. Kalkınma Planı'nın öncelikli amaçlarından bir tanesi Avrupa topluluğuna üye olmak ve ekonomiyi bu doğrultuda düzenlemek ve yönlendirmek olmuştur. Türkiye'de 1963 yılından başlanarak uygulamaya konulan her planda bir öncekinden daha kapsamlı ve daha gelişmiş planlama teknikleri kullanılmıştır. İlk 5 planda zaman içinde geliştirilmiş olmakla birlikte esas itibariyle Harrod-Domar tipi büyüme modeli kullanılmıştır. 1960-1980 dönemine kadar özel kesimin sanayi tabanını güçlendirmek amacına yönelik olan ithalat ikamesi politikası yoluyla sanayileşme stratejisi dünyadaki gelişmeler doğrultusunda 1980 yılında terk edilerek ekonominin dışa açılması ve serbest piyasa sisteminin bütün araç ve kurumlarıyla oluşturulması süreci hızlanmıştır. Ekonomide politikaların koordinasyon içinde uygulanması beklenen sonuçların alınması açısından önemlidir. Devletin ekonomik ve sosyal hayattaki fonksiyonları ve değişik uygulama birimleri tarafından gerçekleştirilmiştir. Planlar bütüncül ve yaklaşımlar nedeniyle değişik ekonomik ve sosyal politikaların birbirleriyle tutarlılığını sağlayan ve bu kararların nihai etkilerini test eden önemli araçlardır. Hükümetlerin nihai karar alıcısı olarak kamu yatırımlarını bir bütün içinde görmesi ve bunun büyüme ve istikrar, adil gelir dağılımı gibi amaçlarla ilişkisini kurması karar alma bakımından gereklidir.
Türkiye'de demokratik planlama mekanizması gelişmiştir. Planlar ve planlara dayalı yıllık programlara bağlı bütçeler Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşüldükten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yasalaştırılır. Devlet Planlama Teşkilatı bu konularla ilgili teknik çalışmaları yapmakla görevlidir. Sonuç ve değerlendirmeyi okuyalım. Türkiye'nin 1960-1970 yıllar arasında ekonomik açıdan kayda değer başarılar elde ettiği söylenebilir. Ancak ülke kalkınması, nispi refah ortamı, ekonominin yapısal sorunlarını çözmekte yetersiz kalmıştır. Bu dönemde ithal ikameci büyüme stratejisi uygulanmaya konulmuştur. Özel sektörün sermaye birikimini otofinansman yöntemiyle gerçekleştirilmiştir. Türkiye 1960'ların sonunda tekrar bir döviz darboğazı ile karşılaşmıştır. 1970'li yılların başında dünya genelinde var olan büyüme trendi yerini duraklamaya bırakmıştır. 12 Mart 1971 tarihinde Türkiye ikinci müdahale dönemine girmiştir. OPEC kaynaklı olarak 1973-1974'te ortaya çıkan dünya petrol krizi durgunlukla mücadele eden ekonomilerin başında enflasyonu da musallat etmiş ve ekonomik krizin derinleşmesine yol açmıştır. Ülke ekonomisinde yaşanan bu olumsuzluklara dış ve iç destekli toplumsal eylemler de eklenince Türkiye'de yeni bir askeri müdahalenin eşiğine getirilmiştir. 12 Eylül 1980 askeri darbesini 27 Mayıs 1960 darbesinden ayıran en temel farklılık ekonomik sebeplerinde etkili olmasıdır diyebiliriz.